Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Sıfır otomobil fiyatları ikinci elde birlikte an ve an sizlerle. Son dakika gelişmesiyle birlikteyiz arkadaşlar. Renault Ekim'de ikinci kez fiyatlarını güncelledi. Bir hafta 10 gündür fiyat güncellemesi yapıyordu. Sonunda paylaştı. Dilerseniz buna geçelim arkadaşlar. Clio cephesiyle başlayalım. Clio'nun baz paket 1.0 65 beygirlik olan paketi 178 bin liradan 183.900'e 5.900 TL zam. 100 beygirlik 1.0 motoru 197.900'den 203.000 liraya 5.100 TL zam. Joy Xtronic 90 beygirlik olan model 207.000 liradan 212.900'e 5.900 zam. Touch paket Xtronic 90 beygir 216.900'den 222.900'e 6.000 zam. İkon paketi ise arkadaşlar 232.000 liradan 238.000 liraya 6.000 TL zam. Yani Clio cephesinde 5.100 ile 6.000 TL arasında zam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir düşük talebin olduğu Tayland'da ise başlangıç paket 1.0 65 beygirlik olan model 184.000 liradan 187.000 liraya 3.000 TL zam. 1.0 100 beygirlik olan modeli 208.900'den 210.900'e 2.000 TL zam. Joy Turbo 1.0 Xtronic 90 beygir 216.000 liradan 218.000 liraya 2.000 zam. Touch paket ise arkadaşlar 229.000 liradan 232.000 liraya 3.000 TL zam. Captur cephesine baktığımız zaman başlangıç paket Touch 1.0 90 beygir yok arkadaşlar. Joy 1.3 TC 140 beygirlik olan modeli şu an yok. Bu ay sadece Touch paket geliyor arkadaşlar. İkon paket geliyor ve RS Line. Touch paket 1000 lira zam 369.000. İkon paket aynı. RS Line ise 408.900 bu ay geldiğini görüyoruz. Megane cephesine baktığımız zaman başlangıç paket en uygun Megane arkadaşlar 237.000 liradan 241.000 liraya 4.000 zam. 1.340 beygirlik olan yine aynı şekilde EDC otomatik şanzımanlı 261.900'den 265.000 liraya, yani otomatik şanzımanı 3100 TL zam geldiğini görüyoruz. Dizel Joy paket 115 beygir 356.000 liradan 357.000 liraya çıkmış arkadaşlar. Joy Comfort 1.3 140 beygirlik olan modeli ise 243.000 liradan 246.900'e 3.900 zam. Joy Comfort 1.3 EDC 140 beygirliği 266.000 liradan %80'lik dilimle 322.900'e yani 56.900 zam. Joy Comfort 1.5 dizel EDC arkadaşlar 360.000 liradan 361.000 1000 TL. Touch 1.3 EDC 140 beygir ise Touch paketlerde 356.000 liradan 360.000'e 4000 zam. Touch 1.5 Blue 115 beygirlik olan 354'ten 357.000'e 3000 zam. İkon 1.3 140 beygirlik EDC olan modeli 407.000 liradan 410.000 liraya 3000 zam. İkon Full 1.5 EDC 115 beygir 425.000 liradan 427.900'e çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda bir Yine zamları konuşturmuşlar. An ve an son dakika gelişmeler ve fiyatlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.